Merhabalar, bu dersimizde birinci aşamada oluşturduğumuz hesabımızın içerisindeyiz şu anda. Bu ikinci aşama, yani demo site nasıl oluştururuz bölümü. Öncelikle şu bölümde gördüğünüz sitelerimi yönet bölümüne girerek sitelerimizi bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi sıfır site, yani hiçbir site oluşturmadık. Demo site de oluşturmadık. Aktif, yani yayında olan bir site de oluşturmadık. Şimdi hemen demo site oluştur butonuna tıklayarak bir adet demo site tanımlayalım. Demo site oluştur diyoruz ve karşımıza öncelikle bir adet katalog çıkıyor. Template kataloğu. Bu şu anlama geliyor. Dilersek şöyle üzerine geldiğimizde bize template stillerini gösteriyor. Dilersek bu template'i seçip bunun üzerinde değişiklik yaparak birebir bu siteyi kendimize uyarlayabiliriz. Veya tasarım kabiliyetimize güveniyorsak boş bir sitede oluşturabiliriz. Biz örneğin şu siteyi seçip devam edelim. Gördüğünüz gibi site oluştur, demo site oluştur bölümüne geçtik. Siteye bir isim verelim. Demo sitem 1 diyelim. Kullanıcı adı DM site 1 olsun. Bir de şifre belirleyelim. 1 2 3 4. Burada kategori de belirleyebilirsiniz. Kategori siteyi oluşturduğunuz sitenin hangi meslek grubuna, yani neyle ilgili olduğuna dair bir kategoridir. Bu niçin gerekli onu da hemen söyleyelim. Amicpro içerisinde resim arşivleri ve çeşitli arşivler var. Bu arşivlerde meslek grubuna göre de arşivlenmiş durumda. Dolayısıyla hangi meslek grubunu seçerseniz amicpro'da onunla ilgili arşiv önünüze gelecektir. Dolayısıyla buradan da kategoriyi, sitenize uygun kategoriyi seçin. Demo site oluştur diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bizi sitelerim yönetim içerisinde otomatik olarak attı. Yani şu bölüme, en başta boş gördüğümüz bölüme tekrar tıklayalım, görelim. Gördüğünüz gibi bir adet site, biraz önce tanımladığımız demo site 1 şu anda oluşturulmuş durumda. Yönet diyorum. Gördüğünüz gibi DM sit 1, yani belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifre, kategorisi de burada. Dilersek güncelleyebiliriz. Peki bu siteyi nasıl tasarlarız? Hemen onu da görelim. Siteyi tasarlamaya başla butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adımız D. Buradan kopyalayalım. Şifremiz de 1, 2, 3, 4'tü ve giriş yapalım. Evet, şu anda demo sitemize bağlanıyor. Seçtiğimiz model gördüğünüz gibi şuraya bir onay kutucuğumuz var. Onu onaylayalım. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz site karşımızda. Bunu dilediğimiz gibi kendi firmamıza veya kendimize uygun hale getirip kaydedebiliriz. Daha sonra aktif hale getirebiliriz. Tamamen size kalmış. Bu sitenin tasarlanması, yani kendimize uygun hale getirilmesi ve püf noktaları ile ilgili yardımı ise şurada gördüğünüz soru işaretine tıklayarak veya help bölümündeki yardım butonuna tıklayarak karşınıza çıkan videoları izleyerek kolayca sitenizi istediğiniz hale getirebilirsiniz. Kırmızı videoları mutlaka izlemenizi öneriyoruz. Diğerlerini ise buradan arama yaparak hangi konuda yardım almak istiyorsanız arama yaparak o yardım videosuna ulaşıp Sitenizi dilediğiniz gibi güncelleyebilir, düzenleyebilirsiniz. Zaten bu videolar içerisinde birkaç tane seyrettiğinizde kolayca siz de yapabildiğinizi göreceksinizdir. Demo site oluşturma dersimiz burada bitti. Diğer derslerde görüşmek üzere.